Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İki tane önemli konu var. Gündemimizde bir tanesi bir süredir bekleniyordu. Dün yani on iki Nisan'da kabine toplanacaktı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kabinesi ve pek çok beklenti vardı. Hatta bu hükümet yanlısı medya epey bir beklenti şişirmişti. Yani emekli maaşlarına zam gelecekti, o beklenti vardı. Efendime söyleyeyim işte bayram ikramiyeleri artırılacaktı, o beklenti vardı. İşte temel gıda maddelerinin paylaşmıştık size, temel gıda maddelerinin fiyatlarının şeye kadar, yıl sonuna kadar düşürülmesi bekleniyordu. O vardı. İşte kamu işleri yapan müteahhitlerin enflasyona karşı korunması, esnafın korunması, böyle şeyler vardı. Bunlar bekleniyordu. Ne umdu ne buldu millet, bir ona gireceğiz. Ama ondan önce dün akşamdan itibaren özellikle sosyal medya kullananları, internet kullananları hani bir yerde panikleten bir haber çıktı ortaya. E-Devlet hacklendi mi? Yani E-Devlet'e bir korsan giriş yapılıp oradaki bilgiler çalındı mı? Çalınan bilgiler arasında sosyal medyaya bakarsanız, efendime söyleyeyim, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan işte MİT müsteşarı değil artık, MİT Başkanı Hakan Fidan'a kadar e, pek çok kişinin kimlik belgeleri, işte böyle Türkiye'nin en büyük hacklemesi falan diyenler oldu. Bunun e, altına bakalım. Çünkü İçişleri Bakanlığı hemen bir açıklama yaptı. Böyle bir hackleme yok diye. Şimdi hangisi doğru? Hangisi doğru e, sorusuna cevabı bu sabah saatlerinde bulmaya başladık. Büyük çaplı bir e, e-devlet hacklenmesi yok. Hatta e-devlet hacklenmesi yok. Ne var peki? E, Füsun Sarp Nebil, teknoloji yazarı, Türkiye'nin en iyilerinden. E, Yetkin Report'ta da bu konuda e, bir yazısı olacak. Onu mutlaka e, okumanızı, bu konuyla ilgilenen herkesin okumasını tavsiye ederim. Ayrı bir e, konu ama e, dedi ki hayır, e-devlet hacklenmiş değil. Peki ne oldu? E, bu Truva virüsleri deniyor. İngilizcesiyle Trojan e, virus, bunlar deniyor. Bunun üzerinden e, yapılan e, sınırlı bir e, şey var. E, bilgi sızması var, sızdırması var. E, bunun da kaynağı hatta yani o kadar sınırlı ki böyle işte üç yüz dört yüz kişi arasında bir şey gibi duruyor. Bunun kaynağı yalnız yani buradan yayılıyor. O kadar kişiden yayılmış. Fakat bunun kaynağı tamamen kirli ayakkabıyla eve girmek. Yani evin kusuru değil de kirli ayakkabıyla girenin kusuru gibi. Füsun Hanım çok güzel e, izah etti bana <laughs> özel görüşmemizde de. E, burada e, şu var.
Nasıl her önünüze gelen, sokakta her önünüze gelen yere girmiyorsanız önünüze her gelen şeye de, siteye de girmeyeceksiniz. Nereye girdiğinize dikkat edeceksiniz. İşte bu şeylerin e, erişime, e, yani ne derler, korsanların ya da yazılımların e, hangi erişimlere bakıldığına dikkat edildiğinde şu ortaya çıkıyor. Daha çok Milli Eğitim Bakanlığı e, ve E B A, işte bu hani uzaktan eğitim var ya, bazı gençler ve e, bazı da yaşı daha da ileri olanlar e, yeni internette tanıştıkları için önlerine gelen, kendilerine cazip gelen her şeye dalmışlar. Dalınca oralardan virüsleri almışlar. Yani bu e, konu o kadar e, önemli ki e, iki bin yedide çok büyük Rusya'nın Estonya'ya karşı büyük bir e, internet operasyonu vardı. Aslında NATO'ya karşı. Ondan sonra öyle bir güçlendi ki Estonya bugün dünyanın internet açısından internet güvenliği en yüksek yerlerinden biri haline geldi. Ama işte o saldırıyı bile Rusların Türkiye üzerindeki bu hani kirli hesaplara giren e, Truva virüsü e, ne maruz kalmış e, adresler üzerinden yaptığı yolunda e, spekülasyonları da e, paylaşıyor, bilgileri de paylaşıyor Füsun Sarp Nebil. Dolayısıyla e, bu büyük çaplı bir hackleme değil. Dolayısıyla işte o e, Cumhurbaşkanı'nın, MİT Başkanı'nın, onun bunun devlet görevlilerinin e, kimliklerinin açığa çıktığı bilgileri de e, bizim e, bilgilerimize, benim e, saptayabildiğim kadarıyla doğru değil. Ama ne doğru? E, lütfen nereye girdiğinize dikkat edin. Hangi sitelere baktığınıza dikkat edin. Size çok cazip gelen, e, özellikle de şimdi e, hani bu yapay zeka nedeniyle sizin daha önce girdiğiniz sitelerden hangi siteleri daha çok beğendiğinizi saptıyor yazılımlar. Ve size cazip gelen şeyleri önünüze çıkarıyor. Aman bilmediğiniz e, postaları tıklamayın, bilmediğiniz e, şeyleri, sitelere girmeyin. Çünkü hakikaten e, siz de tehlikeye düşersiniz, sizin daha sonra girdiğiniz şeyler de. Çünkü bu e, siteler içinde, yani bu e, açığa çıkan diyelim hesaplar içinde bazıları e, kamu e, kuruluşlarının hesaplarını kullanan kişiler. Yani onları da onlara da bir, bir şekilde bulaşmış. Bunların, e, bunlar açığa çıkacaktır ama paniklemeye gerek yok. E-Devlet hacklenmiş görülmüyor ama dikkatli olun. Dikkatli olun. Şimdi gelelim Erdoğan'a. Ne dedik? E, bu kabine toplantısından e, ne bekleniyordu? İşte emekli maaşlarına artış gelecek mi? Yeni bir asgari ücret yok. Gerçi yok dendi ama Türkiye'de her yok denen olmuyor biliyorsunuz. Artacak mı? İşte efendime söyleyeyim, bayram, önümüz bayram, bayram ikramiyesi verilecek mi? Artacak mı onlar? Filan bu tür sorular vardı. Bunların hiçbiri olmadı. Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada bunlara değinmedi. Yani Halk böyle müjde diyebileceksek eğer müjdeler bekliyordu. Erdoğan başka müjdeler verdi. Ne müjdeleri verdi? Gelecekten müjdeler verdi. Yani iki bin elli üç ulaştırma ve lojistik planını böyle beklentilerin olduğu bir sırada açıkladı. Yani iki bin elli üç ulaştırma ve lojistik planı kendi başına önemli bir plan. Bakın bunu inkar etmiyorum. Kendi başına önemli bir plan. Keşke daha önce yapılabilmiş olsaydı böyle bir Türkiye'nin e, hani Asya, Avrupa, Afrika arasında bir ulaşım üssü, ulaştırma, haberleşme üssü haline getirme projesi keşke çok daha önceki yıllarda yapılsaydı. Projeyi küçümsemiyorum, projeyi önemsiyorum, onun ayrıntılarına gireceğiz ama siz tutuyorsunuz bütün milletin geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı şikayetleri altında. Ya tamam canım bunlar da e, olur işte sabredin e, derken tutup gelecek güzel günlerden nurlu ufuklar, bu nurlu ufuklar lafını Süleyman Demirel e, kullanırdı. E, ülkenin hazinesi yetmiş sente muhtaçken, kendi öyle diyordu, başbakandı yetmişlerin sonundaki o karanlık günlerde. Hazine yetmiş sente muhtaçken aynı zamanda diyor ki nurlu ufuklara gidiyoruz. Erdoğan'ınki de buna benziyor. Yani bu yaşadığımız kesit içinde gerçekten halk, özellikle dar gelirliler büyük sıkıntı içinde. Geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı hakikaten e, milleti e, bıktırıyor artık. Ama bu durumdayken Erdoğan e, tutuyor, onlar başka müjdeler beklerken efendim iki bin elli üçte Türkiye'nin nasıl büyük bir üret, şey, ulaştırma üssü, haberleşme üssü haline geleceğini bize nurlu ufukları e, anlattı. Yani bu hani kimine göre şöyle, kimine göre efendim artık o kadar emin ki halkın bu yaşanan sıkıntılardan kendini sorumlu tutmayacağına, o işte gelecek günleri şey yaparak sizi kurtarırsa ancak ben kurtarırım diye seçimlere yönelik yatırım yapıyor. Kimilerine göre ise gerçeklerle alakasını kesmiş vaziyette. Yani halk ondan neler bekliyor, o ne diyor? Gerçi sözleri arasında yaptığı uzun konuşma, hatta iftar vaktini de geçirdi biraz konuşma uzayınca. Uzun konuşmada şöyle bir söz de kullandı. Maalesef fiyat artışlarından söz ediyor. Fiyat artışlarındaki dengesizlikten söz ediyor. Maalesef diyor sonuç almakta zorluk çekiyoruz. Yani bu da bir itiraftır. Yani bir şeyler yapıyoruz ama sonuç alamıyoruz diyor. Bundan sadece kendisinin söylediği gibi işte fırsatçılar, stokçular falan sorumlu değil. Yani eğer öyle olsa devletin Maliye Bakanlığı var, İçişleri Bakanlığı var, Adalet Bakanlığı var. Gerekenler yapılır değil mi? Sadece onlar sorumlu değil. Erdoğan bir türlü sözü kendi ekonomik politikasının yanlışlığına ya da o nedenle yapılan hatalara getirmek istemiyor. Onu istemiyor. Orada hiçbir şey yok. Her yapılan doğru. Hatta dedi ki güvenin bize dedi. Kuru nasıl kontrol altına aldıysak enflasyonu da öyle düşüreceğiz. Ya kuru nasıl kontrol altına aldı, Sizce? Sizce kur kontrol altına alınmış durumda mı? Durmadan kamu hazinesinden, yani kamu kaynaklarından satış yapılıp dolar on dört buçuk lira düzeyinde tutulunca bu şey mi sayılıyor? Kuru kontrol altına almak mı sayılıyor? Paramız pul oldu. Yani buna, bundan söz etmiyoruz. Yani şundan ne bileyim altı ay önceki halimizi arar olduk. O zaman sekiz buçuk lira filan da acaba dokuz lira ol, yok canım dokuz lira olmaz artık filan deniyordu hatırlasanıza. Şimdi kuru kontrol altına nasıl aldıysa Erdoğan enflasyonda öyle alacakmış. Hatırlayın iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ne dedi e, Cumhurbaşkanı? Dedi ki siz tekrar oyunuzu bu kardeşinize verin. Yani kendisi Erdoğan'a verin. Bakın kurla, enflasyonla, fiyatlarla, hayat pahalılığıyla nasıl mücadele edilirmiş göreceğiz. Göreceksiniz dedi. Gördük. Gördük, bu durumdayız. Şimdi diyor ki ben nasıl, ben bu zorlukları da yine ben aştırırım diyor. Buna artık <laughs> artık hani akli değil inançla yaklaşmak lazım. Yani kimileri bunu hani akli olarak değil de evet yaparsa sadece o yapar diyor. Tabii burada muhalefete de bir küçük laf var. O muhalefete aslında küçük değil, bayağı büyük bir laf var. Yani muhalefet kendi alternatifini güçlü bir şekilde ortaya koymadıkça, hani o kararsız denilen kitle var ya, işte o kararsız denilen kitle aslında şunu arıyor. Ya sen eleştiriyorsun, güzel eleştiriyorsun da sen gelince ne yapacaksın? Bana bunu söyle. Muhalefet bunu söylemedikçe, güçlü bir şekilde ortaya koymadıkça da işte Erdoğan diyor ki sizi yine ben kurtarırım, kurtarırsam. Vaziyetimiz budur. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.